Haftanın ilk Yeşil Bülteni ile karşınızdayız değerli izleyenler. Yeşil Bülten geçen hafta boyu ve önceki hafta salıdan bu yana karşınızda değildi. Ben Soma'daki facia ve sonrasındaki gelişmeleri takip ediyordum. Bu sebeple Yeşil Bülten'le ekranınızda olamadık. Hem de zaten bir yas durumu söz konusuydu. Gündemimiz ve yayınlarımız sürekli Soma ile ilgiliydi, hatırlayacaksınız geçtiğimiz günlerde. Yeşil Bülten bu hafta itibariyle, yeni hafta itibariyle başladı. Yeşil Bülten'e biz de Soma ile başlayalım istedik. Dediğim gibi bir süredir Soma'daydım. Aktarılacak şüphesiz çok şey var ancak bunlardan birkaçını seçtik ve Yeşil Bülten'de ekranlarınıza getireceğiz. Öncelikle maden ocaklarına bir bakacağız. Maden ocakları Yeşil Bülten'de hep olumsuz konu edildi biliyorsunuz. Yerel halkın maden ocaklarına karşı verdiği mücadeleleri biz ekranlarınıza getirmeye çalıştık. Onlar da hem yaşamlarını hem de doğayı tahrip ettiği için maden ocaklarına karşılardı. Aynı durum aslında Soma'yla ilgili de söz konusu. Soma'ya gidip baktığımızda maden ocaklarının yaşamın her türünü aslında kastettiğini bir kez daha görmüş olduk. Malumunuz 301 işçi orada yaşamını yitirdi. Onun dışında yaralananlar ve onun öncesinde çok sayıda ölü var. Ama aynı zamanda maden ocaklarının o yemyeşil Soma dağlarına ve tarlalarına da verdiği bir zarar var. Şimdi onları ekranlarınıza getirerek başlayalım Yeşil Bülten'e.
Manisa'nın Soma ilçesinde yaşanan facia tüm dünyanın gündeminde günlerdir. Yaşamını yitiren 301 madenci, geride kalan ailelerin tarifsiz acısı. Yaşanan hukuksuzluklara dair dolaşan söylentilerse toplum vicdanında onarılmaz yaralar açtı. Türkiye'de madenler hep iş cinayetleriyle konuşuldu. Artan madenlerin doğaya verdiği zararlarsa son dönemin tartışma konuları içerisinde. Soma da bunlardan biri.
Burası bir linyit kömürü işletmesi. Gördüğünüz gibi işletmenin çalışma sahası için için yanıyor ve burası tümüyle kazılmış, yeşilden eser yok. Biraz ileri devam ettiğimiz zaman aslında buraların nasıl halde olduğunu görebilirsiniz. Aslında yemyeşil bir alanken burası maden sahası çalışmasıyla birlikte bu gördüğünüz şekle bürünmüş ve toprak altındaki kömür yanıyor. Karşı dağlarda, bu yeşil dağlarda da aslında kömür var altında. Elbet sıra bir gün kömür çıkarmaya devam edildiği sürece oraya da gelecek.
Hem yeraltı maden arama faaliyetleri hem de yer üstünde dinamitle yapılan madencilik, Soma'nın yeşillikler içindeki dağlarını, ovalarını ve tarım arazilerini yok ediyor. Sadece dağların yeşili de değil, su kaynakları da madencilik faaliyetleri sebebiyle kirleniyor. Kömür çıkarılırken hem doğaya hem insan yaşamına kastediyor ancak sadece çıkarılmakla da kalmıyor.
Bir de termik santrallerde elektrik elde etmek için yakılıyor. Soma havası kömür kokan bir ilçe. Beyaz çamaşırlarını birkaç saat içinde kömür tozuyla kirlenir diye dışarıya asarak kurutamıyor Somalılar. Belki de şimdi sormak gerekiyor. Kömür gerçekten gerekli mi? Soma'nın kaderi kömür karası olmak zorunda mı?
Evet, yerinde bir soru diye düşünüyoruz. Soma'nın kaderi kömür karası olmak zorunda mı? Şimdilik öyle gözüküyor. İşçiler de aslında, kalan işçiler de, arkadaşlarını kaybedenler de tedirgin, biz yine o ocaklara ineceğiz diyorlar. Peki Soma neden ve Somalılar neden o ocaklara inmeye mecbur? Bununla ilgili birkaç yayın yaptık Soma'dan da. Onlardan birinde Tütün Üreticileri Sendikası Genel Başkanı Ali Bülent Erdem'le konuşmuştuk. Ali Bülent Erdem aslında çok güzel açıkladı bunun nedenini. Yok edilen tarım ve topraktan koparılan çiftçi ardından maden ocaklarında çalışmaya mecbur kalıyor dedi. O röportajdan, o konuşmamızdan kesitleri getirelim şimdi ekranlarınıza.
Soma, verimli tarım ürünlerinde tütün, pamuk, domates gibi pek çok tarım ürününün yetiştiği bir Ege ilçesi. Yakın zamana kadar Türkiye'nin önemli ihraç kalemlerinden Ege tütününün anavatanı kabul edilen Soma'da tarım uzunca bir süredir kan kaybediyor. Bunun nedenlerini ve yarattığı sonuçları Çiftçi Sendikaları Konfederasyonu'na bağlı Tütün Üreticileri Sendikası'nın Genel Başkanı Ali Bülten Erdem'le konuştuk.
Kaybettiğimiz işçi arkadaşların yaşadığı yerlere baktığımız zaman daha çok Savaştepe, Kırkağaç ve Soma Kınık yöresinden olduğunu görüyoruz. Hem de bu bölgeleri en kıraç topraklarında yaşayan insanlar bunlar. Daha önce her biri tütün üreticisiydiler. Tütün üretiminde yaşanan değişikliklerden sonra tütün üretmekten çoğu vazgeçti ve başka yapabilecekleri hiçbir iş yoktu. Çünkü tarım yaptıkları toprakların ya topraklarını terk edip başka kentlere göç edeceklerdi veya yakınında bulundukları bir madende çalışacaklardı.
Erdem, tarımın çözülmesi ve çiftçinin madene inmeye mecbur kalışının nedenlerini tütünde tekelin ortadan kaldırılmasına bağlıyor.
Tekelin devre dışı bırakılıp piyasadan el çektirilmesiyle beraber tütüncüler uluslararası tekellerle sözleşme yapmak zorunda kaldılar ve karşı karşıya kaldıkları bu büyük uluslararası dev tekellerle örgütsüz bir biçimde karşı karşıyaydılar.
Uluslararası dev tütün tekelleriyle Ege'nin yoksul çiftçileri sözleşmeli tarım adıyla karşı karşıya kalınca çok dayanamamışlar. Tütün çiftçisine tek çare maden işçisi olmak kalmış.
Tütün üreticileriyle uluslararası boyutta örgütlenmiş şirketlerin karşı karşıya kalması, maliyetini bile kurtaramayacak fiyatlarla tütün üreticilerini tütün üretmek zorunda bıraktı. Tütün yasası öncesi 550 bin olan tütün üreticisi sayısı bugün 50 bine düştü. Bizim bu söylediğimiz, bu civarda ölen, kaybettiğimiz arkadaşlarımız aslında Türkiye'nin önemli bir tütün üretim merkezinde yaşıyorlardı ve bugün onlar işsizler ve bu madende çalışıp sonuç olarak da böyle acı bir olayla karşı karşıyayız.
Evet, aslında belki Ali Bülent Bey'in sıklıkla vurgu